Bayanlar baylar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Freida McFADDEN kitaplarını yorumladığımız maratonumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızı biraz kestiğimizin farkındayım ama kitapları hepsini elimizden geldiğince hızlı bir şekilde yetiştireceğimizin sözünü vermeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel ablamızın yakın zamanda çıkan son kitabı olan İş Arkadaşı ismindeki kitabını yorumlayacak ve kitap hakkında sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Kitabımız bir gıda takviyesi firmasında çalışan Devon adındaki bir ablamızın trajik şekilde ortadan kaybolması ve onun ortadan kaybolmasıyla birlikte ortalığın giderek karmaşık bir hal aldığı ve bu ablamızdan ne olduğuyla ilgili olayların bizlere anlatıldığı gizem ve gerilim dolu bir hikayeyi anlatıyor. Bu ablamızdan biraz bahsedecek olursak ablamız orada bir muhasebe işlerinden sorumlu ve söylenilene göre şirkette oldukça tuhaf hareketler sergileyen bir ablamız. Kendisi oldukça asosyal ve bilindiği üzere kendisinin bir erkek arkadaşı yok ve hayatı belirli rutinlere bağlı. Yani sizinle eğer görüşecekse bunu çok önceden planlaması gerekiyor. Nereye ne zaman gidecekse bunları planlaması gerekiyor. Hatta söylenilene göre geldiği saat, tuvalete gittiği saat, yemek yemeye gittiği saat ve işten çıktığı saatler bile belirli. Bir tane ablamızın söylediğine göre eğer dünyadaki tüm saatler kaybolacak olursa ve o gün saatin kaç olduğunu merak edecek olursanız bu ablamızın rutinlerini takip ederek saatin kaç olduğunu bilebileceğinize emin olduğunuzu söylüyor. Yani bu kadar rutinlerine bağlı bir abla ve bir gün enteresan bir şekilde ondan haber alınamıyor. İlk başta insanlar bunu çok normal karşılıyor. Hani tamam, her zaman işine zamanında gelip giden, rutinli olan bir abla ama belki bir yere takılmıştır, trafik vardır, arabasının tekeri patlamıştır diyerek ilk başta durumu ciddiye almıyorlar. Ancak Natalie ismindeki ablamız, ki Natalie de bu gıda takviyesi firmasında çalışan ve oldukça yetenekli bir abla. Ürünleri hızlı şekilde satan ve yani satış becerisi oldukça yüksek bir ablamız ve hikayemizin anlatıcı karakteri de o. Biz olayları onun üzerinden deneyimliyor ve hikayeye onun ağzından tanıklık ediyoruz. Ve ablamızın söylediğine göre ilk başlarda hani bu çok ciddiye alınmıyor. Sonra abla diyor ki patronu arıyor işte. O da diyor ki işte dediğim gibi tekeri patlamıştır ya da acilen bir yere gitmesi gerekmiştir. Yani bunu bu kadar büyütmeye gerek yok diyor. Hatta diyor ki abla polisi arayalım, belki kötü bir şey olmuştur, hemen engelleriz diyor. Ama onun dışında kimse bunu çok ciddiye almıyor. Çünkü işte çok asosyal bir karakter olduğu için de sanırım Şirket içinde onun pek sevilmediği de söylenebilir. Ki hikayede de değinilen konulardan birisi bu. Şirket içerisinde insanların birbirine uyguladıkları mobbingler ve bu mobbinglerin insanları ne derece etkileyeceği üzerine de bir çalışma bu kitabın içerisinde yer alıyor. Ki şahsen hikayeye etkisi olur ya da olmaz bilmiyorum ama bu tarz konulara değinilmesi ve hikaye altyapısında bu tür konuların anlatılmasını ben gerçekten çok seviyorum. Çünkü her ne kadar hikayelerin amaçları bize ders verme niteliği olmasa da bu tür konulara değinmek ve hikayelerde bu tür konuların anlatılması beni her zaman cezbetmiştir. O yüzden hikayedeki bu tema konusunu beğendim. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Konuya gelecek olursak bu ablamız sonrasında iş çıkışında bu kaybolan ablanın evine gidiyor ve evine gittiğinde her yerin kanla kaplı olduğunu öğreniyor ve uzun bir süre çığlık attığını söylüyor. Şoka giriyor çünkü. Sonrasında da kendine geldiğinde kendisini hızla evden atıp sonrasında da polisi arıyor ve polisler yaptığı olay yerinde yaptığı incelemelerde o kanın ablaya ait olduğunu öğreniyorlar ve sürecin bu kısmından sonra bu ablaya ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorlar. Öldüyse nerede veya şu an hayattaysa nerede diye, ama ortalığın ciddi derecede kanla kaplı olması onun buradan çıktıysa bile ölmesi şüphesini diri tutuyor ve hikayenin bundan sonraki noktasında bu kendi halindeki ablamıza kimin ne yapabileceğini veya bunu yapmasının altında ne gibi etkenlerin olduğunu öğrenmeye çalışıyor dedektifler ve hikaye sonrasında o şirkette çalışan insanlar da belirli şekillerde şüpheli konumuna düşüyorlar. Çünkü dediğim gibi abla çok asosyal birisi olduğu için hani çevresinde bunu yapabilecek kim olabilir ve bunu yapmasının altında ne gibi gerekçelerin olduğunu hikaye boyunca deneyimlemeye ve bunun üzerine kurgulanmış bu hikayeye tanık oluyoruz. Hikaye oldukça güzel ve gerçekten bir yere kadar oldukça merak uyandırıcı ama bana diyaloglar biraz gerçekten çok saçma geldi. Yani hani polislerin kişilere sorduğu sorular falan, hani o diyalogları 6 yaşındaki bir çocuk mu yazdı? Çeviri hatasından dolayı mı böyle göründü? Yoksa gerçek orijinalinde de mi diyaloglar bu kadar saçma? Bilmiyorum ama yani belirli diyaloglar bana çok saçma geldi. Siz arkadaşınıza zorbalık yapıyormuşsunuz. Ona neden zorbalık yapıyorsunuz gibi soruları polisin sorması bana oldukça şey geldi yani. Hani tamam, hani belirli noktalarda yapılan şeyler biraz şaka. Şimdi şöyle bir durum var. Ablamızın takıntı derecesinde su kaplumbağalarına bir merakı var ve işte mesela sizinle bir diyaloğa giriyorsa kaplumbağaların ne kadar çok sevdiğinden bahsediyor, işte onların nasıl yapılarının olduğundan 10 dakika boyunca kaplumbağalar hakkında size anekdotlar anlatıyor. Yani sizinle Bağ kurma şekli bu şekilde. Yani sürekli size kaplumbağalardan bahsediyor. Size hediye alıyorsa o kaplumbağa şeklinde bir mesela şey alıyor. Vazo alıyor. İşte mesela bir şirket yemeği oluyor. Abla da işte diyor ki herkesin kendi getirdiği yemeklerle etkinliğe katılınması isteniyor. Abla işte mesela cupcake yapıyor. Üstüne mesela su kaplumbağası yapıyor. O kadar takıntılı. Kadının evindeki her yerde su kaplumbağa vazoları var. İşte mesela anahtarlığı su kaplumbağası, yastığı su kaplumbağası şeklinde ve kitapta o kadar su kaplumbağası olayı geçiyor ki yani diyor ki acaba bir su kaplumbağası falan mı öldürdü? Hani olayı öyle bir şakaya bağlasam da bari hani olaylar mantıklı bir noktaya evrilse. Yani 10 diyalogdan 8'inin su kaplumbağası olması da beni gerçekten bu noktada oldukça rahatsız etti. Yani çok, çok gizem dolu bir hikaye okuyoruz. Gerçekten abla yani ne olduğunu ben de çok merak ediyorum. Buradaki söylendiği gibi mesela birisi bu kitapla ilgili şey söylemiş. Eğer bu kitabı okuyacaksanız kesinlikle gündüz saatlerinde, gece saatlerinde okumamalısınız. Çünkü elinize aldığınız anda okumayı bırakamazsınız gibi bir ibare yazıyor. Bir yazar tarafından galiba. Çok satan yazarlar Natalia Belille diye. Bu ablayı tanımıyorum. Veya abi kimse bilmiyorum. Telaffuzum da biraz kötü olabilir. Lütfen linçlemeyin. Hani bu trajik her yerde meme olan <laughs> mimlere dönüşmesin. Kesinlikle bu konuya katılıyorum. Bu ablanın hikayeleri hep genellikle böyle çok karikatüze hikayelerin çok da derinlikte olmayan ama hep size merak ettiren abi konuyu nereye bağlayacak acaba? Lan bu sefer buradan altından ne Çapanoğlu çıkacak dediğiniz bir hikaye altyapısı var. Hikaye kurguları gerçekten çok basit. Yani seviyelere bölecek olsam hani Stephen King'i 10 seviye ise onunki böyle 6, 5,5 gibi bir şey. Hani çok kaliteli bir hikaye değil ama hani böyle başlangıç seviyesi için dediğim gibi her zaman bunu söylerim. Daha önceki videoda da söyledim. Yani bu tür gizem ve gerilim hikayelerinde orta segment bir hikaye. Sizi çok sıkan noktaları her kitaplarında mevcut. Tüm kitaplarında salak karakterler olabiliyor. Mesela buradaki ablamızın da işte kaplumbağalara bu kadar saplantılı olması, sürekli bunu anlatması, sürekli sürekli bu konudan bahsedilmesi, asıl konuyu uzaklaşmamıza neden olduğu için bu kısmını hiç sevmedim. Gerçekten ciddi derecede beni tatmin etmedi o kısmı. Bir de hikayenin sonunu hiç iyi bağlayamadıklarını düşünüyorum. Bu zamana kadar okuduğum 3, 4, bu zamana kadar tüm bu ablanın kitaplarını okudum şu anda. Her ne kadar size sadece ilk önce Sakın Yalan Söylemeyi çok uzun zaman önce okudum ve yorumladım. Bir de Kilitli Kapı'yı yorumladık.
Onun dışında size yorumlamasam bile okuduğum tüm kitapları mevcut ve hepsinin sonu kendi çapında oldukça kaliteli ve heyecan vericiyken burada beni hiç tatmin etmeyen ve konuyu nasıl bağladıklarını anlamadığım böyle sanki Hollywoodvari bir son vardı. Sonunu iyi bağlayamadığı için de bu kısımdan çok memnun ayrılamadım. Ama onun dışında dediğim gibi okuması gerçekten çok keyifli bir hikaye. Böyle çok göze batmayan bir karakterdeki birisinin, bir muhasebecinin, bir gıda takviyesi firmasındaki bir muhasebecinin neden öldürülebileceği, onu öldürülmesindeki etkenin ne olabileceği ve onu öldüren kişinin bunu yapmasındaki ne gibi maksatlar olduğu kısımları okumak gerçekten çok keyifliydi. Çok derinlikli bir hikaye olmasa da, böyle başucu kitabı olmasa bile işte hani böyle çok sizi yoran bir kitap okuduktan sonra ara kitap olarak değerlendirebileceğiniz ve sonunda size keyif veren bir hikayeyle sonlanan oldukça güzel bir hikayeydi benim için. Ve kitaba puanımızı vererek de isterseniz videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Valla kitaba puan verecek olursam ben 10 üzerinden 5.5'un bu kitap için yeterli olduğunu düşünüyorum. İşte su kaplumbağalarından sürekli bahsedilmesi gerçekten o hikayenin zevkini çok batırıyor. Sürekli işte su kaplumbağası, su kaplumbağası. Ablacığım tamam yeter. Hani diyorum ki yeter. Yani belki de <laughs> senin bu sevgin ve insanlara nefret olarak geçti de su kaplumbağalarının nesli bu yüzden tükenme tehlikesinde olabilir diye bile düşündüm. Yani o derece benim sinirimi bozdu. Bir de sonunu çok beğenmedim. Sonra gerçekten hani tamam güzel bir yere bağladın ama ara meseleyi güzel bir yere bağladın ama sonunu güzel bağlayamadın. Hani aa şöyle bir şey miymiş dedim ama sonrasındaki devamında gelen meseleyi çok iyi yapamıyorsun. Mesela bu ablanın böyle bir durumu var. İki tane final oluyor ve ilk final her zaman güzel. Ama ilk finali ikinciye, sonuca bağlarken hep bir yerde tökezliyor. Bazen. Bazen tatmin edebiliyor. Ya bazen çok mantıklı gelmiyor ama ya işte yani olsa da olur yani. Hani hadi buna yedim gibi bakıyorsunuz ama bunu gerçekten yemedim. Yani bunu kim bağladıysa çok kötü bağlamış. Ablam yani kime bağlattıysam bir daha bağlatma bunu. Bu bana şeyi anımsattı. Benim Sevgili Eşim diye bir kitap okumuştum ve onun sonu da böyle hani bunu yazdınız da niye yazdınız? Hani bunu yazarken editöre götürdün, editör de mi seni uyarmadı demiştim kendi içimden. Bunun için de aynısını söylüyorum. Yani belirli ölçütlerde güzel bir hikayesi olsa da sonu oldukça sıkıcıydı. Yani sözün özü bunu söylemiş olayım. Umarım bu kitabı okuduktan sonra, bugün yeni bitirdim bu videoyu çektikten 5 dakika önce bitirmiştim. Umarım rüyamda su kaplumbağası görmem ve size bu kadar çok su kaplumbağası dediğim için umarım siz de görmezsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Yakın zamanda Hizmetçi serisinin ilk kitabıyla da yakında görüşeceğiz. Yakında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.